Gerçekten enteresan günlerde yaşıyoruz. Bir Çin atasözü ne diyor? Tuhaf zamanlarda yaşayasın. Bu bir beddua aslına bakarsanız. Yani sanki Çin bütün dünyaya söylemiş gibi bunu. Çok tuhaf zamanlarda yaşıyoruz. Daha tuhafını da görecek miyiz acaba? Bu yaşadıklarımızı sadece haber kafasıyla, sosyolojiyle, jeopolitikle anlamaya çalışmak yetmiyor. İşte tıkandığımız noktada dedik ki bir de astrolojiye danışalım. Ee, sevgili sözcü yazarı astrolog Öner Döşer benimle birlikte. Çünkü Öner Bey meseleyi aslında iki bin yirmi beşin son haftalarında yazmış. Biz de sonradan fark ettik. Tarih vermiş, ülke vermiş, lider ismi vermiş. Başına bir iş gelecek bu Venezuela liderinin demiş. Tam da öyle oldu. Nasıl oldu böyle bir şey Öner Bey?
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar.
Öncelikle Özlem Hanım, e, aynen de dediğiniz gibi e, bunu önceden hem konuşmuştuk hem yazmıştık. Çünkü elimizde ülkelerin astroloji haritaları var, liderlerin astroloji haritaları var. Buradan yola çıkarak bir de dönemsel yeni ay dolunaylardan yola çıkarak böyle bir tahmin yürütmüştük. Aslında biraz evvel söylenenler içerisinde ben en çok çok tehlikeli bir kapı aralandı sözüne astrolojik açıdan çok katılıyorum doğrusunu isterseniz.
Peki şimdi sizin öngörülerinize bir kez daha danışalım. Sırada kim var? Dün Trump e, çok ciddi açıklamalar yaptı. Küba dedi, Meksika dedi, Kolombiya dedi. Bu ülkelerin de başına gelecek bir iş var mı acaba? Bu arada Maduro Kasım doğumlu galiba, değil mi?
Yay burcu, evet, yirmi üç Kasım doğumlu. Yay burcu, yükselen burcu muhtemelen yengeç, öyle gözüküyor. Ee, tabii zaten tam da üç Ocak itibariyle Venezuela astroloji haritasından çok belliydi, özellikle aldığı etkiler itibariyle. Şimdi sırada hangisi var dersek, hangi ülke var dersek, tabii Kolombiya öncelikli olarak Mars derecesi tetik alacak ülke. Ee, şimdi biz ülke astroloji haritalarında Mars derecelerini, yani Mars'ın bulunduğu dereceyi çok önemseriz. Sert açılar aldığında da o ülkeye yönelik bir saldırı olasılığını düşünürüz. Ee, tabii Kolombiya astroloji haritasında Mars on altı derece yengeçte. Önümüzdeki günlerde transit Mars, yani gökyüzündeki Mars'ın pozisyonu karşıt açıya geliyor olacak. Dolayısıyla bir Kolombiya astroloji haritası dikkat çeker. İkincisi, biraz daha ileride ocağın yirmili tarihlerinden sonra Mars Kova burcuna geçiyor. Bu kez Meksika astroloji haritasının Mars derecesi karşısına geliyor. Yani tabii iki yılda bir yaklaşık Mars bu derecelerden geçiyor ama bizim üç Ocak'ta deneyimlediğimiz süper dolunay çok enteresan bir dolunaydı. Çok sayıda gezegenin maksimum deklinasyon dediğimiz sınır dışına taştıkları, yani olayların çok hızlı ve çok büyük dalgalar halinde gelişeceği bir durumu işaret ediyordu. Bir de şöyle bir ifade kullanayım. Sirius yıldızıyla hizalanan bir dolunaydı dünkü süper dolunay. Sirius yıldızıyla hizalanan böylesi bir durum için astroloji şöyle bir yorum getirir. Küçük hareketler büyük sonuçlar doğurur.
Dolayısıyla burada başlayan tabii ki küçük bir hareket değil esasında, bayağı da büyük bir hadise ama daha da büyüklerini beraberinde getirebilir diye düşünüyorum. üç Ocak'ın bütün gezegen hatları zaten Güney Amerika üzerinden geçiyordu. on sekiz Ocak'ta bir yeni ay var önümüzde. Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Onun da hatları yine Amerika Birleşik Devletleri üzerinden geçiyor. Daha ziyade Kuzey Amerika bu sefer Kanada'yı falan da işin içerisine alacak şekilde. Yani sanıyorum Donald Trump'ın da astroloji haritasını dikkate alırsak önümüzdeki dönemde hayli aktif olacak. Bir şeyi daha eklemek isterim. Protestoları görüyoruz çeşitli yerlerde. Siz biraz evvel sundunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nde halkın yine bazı protestolarının olduğunu gördük. Bunların artacağını da tahmin ettiğimi söyleyeyim. on yedi Şubat tarihinde bir güneş tutulması var. Bu güneş tutulması hem Amerika Birleşik Devletleri'nde halkı temsil eden ay derecesini tetikleyecek. Yani halkın daha fazla protestolarının artacağını gösteriyor. Hem de e, devlet başkanı, yani başkan e, Donald Trump'ın astroloji haritasını tetikleyecek. Dolayısıyla bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri daha ofensif bir tavır izlerken bir taraftan da kendi iç gerginlikleriyle uğraşacak gibi de gözüküyor.
Çok teşekkür ediyorum. Sözcü Gazetesi yazarı, aynı zamanda Sözcü Televizyonu programcısı astrolog Öner Döşer benimle beraberdi. Sağ olunuz. O zaman şöyle uğurlayayım ben Öner Döşer'i uğurlarken daha doğrusu. E bu eski yılın aynısı. Hani biz yeni yıla girdik zannediyorduk, yeni umutlar, ama sanki eski yılın aynısı, hatta ondan daha bile kötüsüne vardık gibi gözüküyor. Tek